Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Titan saldırısını deniyoruz. Evet, yanımda ekip var.
Şuradaki önümüzdeki buggy'yi alın.
Yanımızda bir ekip var.
Buggy'yi alın.
Tamam.
Tamam,
Kupur var, kupur var,
Siz gidin, ben şu
şurada şey var.
kupur var.
aracı aldım.
Altta kupur var.
Yeni yeni araç Cooper Cooper R B böyle bir şeydi.
Ben sürüyorum. Yeni güncelledik oğlum çok.
Yanımda Halil var, Kayra var, bir de Hüseyin var.
Kupur R P bu.
Bir, bir beni sal.
Hadi oğlum siz gidin. Dörtlü değil araç, ne yapıyorsunuz?
Tamam biliyorum biliyorum.
Buggy'yi alın, Godzilla'ya gidin. Bekliyoruz sizi.
Tamam. Godzilla'ya gideceğiz
Abo adamlar geliyor.
Ay.
arkadaşlar. Bak sıkıyorlar, hemen sıkıyorlar bak.
Eller hızlı. Aa burada da kupur var lan.
Abi evlere gidelim.
Ahmet burada da kupur var.
Cooper mı? O Cooper.
Aynen bak önümüzde.
Dur lan, Cooper'ı ben süreyim belki.
Dur sen bunu sür, çocukları al.
Hüso gel gel Hüso gel.
Dur la, ben bir silah bulacağım, dur.
Adam var lan, adam var.
Lan Hüso gel gel.
Lan bizim çocukları alın gelin.
Tamam tamam biz geliyoruz biz geliyoruz.
Lan geldi geldi. Hayır hayır, kupura biniyoruz hepimiz, gelin.
Cooper'a bineceğiz hepimiz.
Tamam tamam.
Bırakın bakayım.
Hayır abi.
D gel dondu.
Biz bak tamam. Oğlum biz video
Bir tane de geliyorum geliyorum.
Gelin.
oynamıyoruz mu?
Gel gel Hüseyin gel.
Tamam Hüso'yu da Ahmet al.
Birlikte gidelim.
Tamam tamam ama dur. Bak şuradan sıkan var. O evlerden sıkan var.
Ya bırakın sıkmayı, direkt gidiyoruz.
Tuttu. Ahmet hadi
Getirin lan bak,
Bugün
video oğlum.
Godzilla'yı döveceğim oğlum.
Aa, adam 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 var. Koşuyor koşuyor koşuyor. Baba baba. Koş koş koş. Baba oğlum koşuyorlar.
Lan ne oluyor?
Lan oğlum kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Lan oyun çok kasıyor, buga girdim.
Helal lan Hüseyin. <laughs> Ali abi dur dur tamam tamam burada dur.
bir tanesini kırdı.
Primorsk'a mı gideceğiz?
Oğlum ben şu
Hüseyin bin Hüseyin.
Oha Godzilla'ya bak.
Godzilla'yı görmeye gideceğim.
Hüseyin bin lan Hüseyin.
Godzilla'ya bak. Oğlum Godzilla ışın atıyor.
Ben onu açacağım bek.
Koca bir ekip var. Dur dur. Oha Mosin buldum.
Aa Godzilla geldi lan.
Mosin'i de sıkacağım.
Lan gidek şuna hadi hadi.
İndir onu.
Tamam Halil abi geldim.
Dur lan Hüseyin, onun silahını sal.
Lan yanımda bu Godzilla. Lan önümüzde ekip var, gelin.
Hüseyin.
Gel gel gel. Araçlara binin, araçlara binin.
Bindim. Abi ben Mosin buldum, farkında mısınız? Ben sadece Mosin var elimde.
Bin Hüseyin bin.
Ahmet Godzilla gidiyor Ahmet. Hadi.
Oğlum herkes. Oğlum. Lan basmıyor.
Bak. Bak.
Benim oyun da buga girdi, geçiyor bekle. Aha burada önümüzde Godzilla.
Bakayım. Ana aynen lan. Oğlum çık
Ne yapıyorsun
Oğlum çok
kaç kaç kaç.
oğlum?
iyi.
Oğlum dur dur oyun
Bug'a girdi,
Film
çöktü şu an oyun.
basmıyor.
izler gibi izliyoruz lan. Çok iyi oğlum.
<laughs>
Aynen he, bir sıkayım mı kafasını?
<laughs> Ben Godzilla'ya saldırmaya gidiyorum.
Dur. Kafasını sıktım bir tane valla.
Bak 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 Godzilla.
Vurun lan bana.
Ah.
Du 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 du.
Araç geçiyor.
Aa ana.
Lan şunun kuyruğuna vurun. Lan ben nasıl sıkacağım bunun kuyruğuna?
Lan bir araç daha var önümüzde.
Lan araç buga girdi.
Lan Ali abi bir dur. Tamam al onu al onu al onu.
Ha ölmedi.
Al öldü öldü, patladı o araç. Patladı patladı.
Oğlum.
Dur dur, şurada gerçek adam var.
Lan şu Godzilla ne oluyor lan? Yandan yiyor.
Şurada gerçek adam var. Şurada gerçek adam var. Orada bot.
Lan yemek oğlum, bir yere gidelim gelin.
Oğlum koş koş koş. Abi burada burada adam var. Gerçek adam var orada.
Oğlum ben şu Godzilla'yı çok sevdim burada.
Dur la dur. Oğlum olay ciddiyeti kalmadı ya.
Vallahi eziyor oğlum. Oha.
Kill çalıyoruz arkadaş.
Loot yok, bir şey yok. Mosin'de bulunmam ya.
Lan.
Adam var mı la bir yerde?
Burada var, burada var.
Hüseyin inme lan.
Burada bir, bir kişi var.
Helal.
Ama geliyor araba. Orada orada orada.
Hüseyin lan gel, öleceksin Hüseyin, öleceksin. Öleceksin Hüseyin.
Bakalım bir. Lan bunlar bize sıkacak.
Ya sıçarım, yakıt yok ya.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Yakıt yok lan, yakıt.
Dur dur dur. Ali abi dur dur dur, bende var. Bende Mosin var. Bak bak.
Helal abi.
Bayağı yedi o. Lan duvarın üstüne çıktım. Oğlum dur bir.
Hayra mermi. Ha öldü benimki. Hayra bir
Dur dur, orada koşan
Ahan
kişi kaldı.
var.
ahan.
Yedi bir tane topuna.
Bir kişi var lan şurada, gelin.
Şurada şurada abi, şurada orada.
Ali Hüseyin'in arkasında adam var.
Abi içeri girdim çıkamıyorum. İçeri girdim çıkamıyorum. Dur dur dur.
Ben çok uzaktan yiyorum.
Ali abi dur.
Lan bu Godzilla bana vuruyor.
Ali abi bir. Oy anam.
Ananı satayım. Ne oluyor lan?
Tamam mini var, mini var, mini varmış. Tamam mini aldım. Dur dur, mini var abi. Aldım miniyi. Tamam abi miniyi aldım. Dur şurada bir adam var.
Dur lan dur.
Sağdan sıkan var.
Şurada bir adam var abi.
Sağdan sıkan var.
En son buraya girdi çünkü. Adam buradaydı.
Sağdan sıkan.
Aldım. Bot la bu, bot bot bot
Burada bir yerde bot ya.
Çok iyi.
bu.
Güzel o.
Bot değil, buradaydı.
Yok bu gerçek gerçek. Ali abi dur, yanına geliyorum ama iki tane keskin nişancı oynuyorum şu an. Bir Mosin bir de mini oynuyorum.
Oğlum çok iyi ya.
Ali abi burada bir Ali abi burada bir yerde. Şuradan kaçtı en son.
Ya benim lootlara bakmam lazım. Bir lootum yok.
Bu da lan.
Buradan bir şey yok. Ahmet o lootlara bakalım.
Sen mi? Kime sıkıyorsun?
Burada.
Ya.
Burada burada burada.
Tamam.
Beni bitiriyor, beni bitiriyor. Gelin. Helal lan.
Çok güzel. Geldim Ali abi, geldim Ali abi. Geldim geldim geldim.
Tamam sen tut onu.
Kurtardım. Tamam kurtarıyorum.
Çok iyi lan.
Oy ne loot varmış lan.
Neyi var Ahmet, bir söylesene.
Oğlum bir şey varmış, susturucusu varmış.
Aa kar doksan sekiz varmış.
Marked an enemy's Marked an enemy's death crate.
Almadım.
Nasıl görmedin oğlum karı?
Almadım oğlum, bilerek almadım. Sevmiyorum karı.
Abi dur dur buralara girelim, buralara girelim.
Kit var mı? Kit var mı?
Buralara giriliyor abi, hatırladım.
Kit var mı?
Aynen buradan girebiliyoruz.
Kit lazım, kit kit.
Kit gel vereyim, gel kit. Dur lan, bunu açmışlar mı? Heh.
Aa, açmışlar, bunda da kar
Hızlı olun.
Marked a location.
doksan sekiz var.
Gel gel. Neredesin? Gel vereyim.
Bu ne oğlum? Her her şey, her şeyden bir, bir keskin nişancı buluyorum ya.
Gel al kit. Gel al. Kit. Sen hangisin ha?
Abi Godzilla santralinden bir şey çıkmadı.
Evet, sessiz olun, Godzilla gidiyor. Aha bak vuruyor, görüyor.
Oğlum hepiniz loot'a.
Godzilla santrali. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Godzilla gidiyor da şey, bizim de loot'a ihtiyacımız var. Böyle olmaz bu.
Ne loot'a ihtiyacım?
beş elli altı lazım var.
Ben yedi altmış iki dolu bende.
Silah. Silah ver. Abi bende silahım yok. Ver bir silah.
Ahmet bir atsana ya.
Ne atayım lan?
Oğlum az bir yedi altmış iki at. Bir on tane on tane.
Godzilla gidiyor.
Alon.
Thank you very much.
Teperim geri kaç.
Benzin de lazım bize.
Bence şuraya gidelim. Bak oraya gidelim abi.
altı x.
Loot lazım bize.
altı x vermiş.
Aha.
Eyvallah.
Nasıl veriliyor ben anlamadım.
Oğlum altımızda.
Aha Godzilla birini baydı. Ben gidiyorum.
Dur dur Cooper'larla gidelim abi.
Yakıt var mı lan yakıt? Yakıt var mı?
Abi var var şurada gördüm gördüm. Ben şu, şurada şurada var.
Yok bende yok, çok az var.
Orada var gördüm ben.
Tamam.
Oranın arka taraflarında var yakıt.
Tamam Hüseyin gel.
Oğlum çok güzel oynadık lan. Ama bana bir...
Aldı benim altım. Bir verin verin. Dur dur.
Tamam.
Geri ver Ahmet.
Ben adam arıyorum.
Allah abi beni bekle, Allah abi beni bekle hali. Oğlum biz ekran kaydında değil miyiz lan?
Evet lan.
Awesome. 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 Thanks.
E oğlum biraz videoyla ilgilen ya. <laughs>
Ne ilgilenin?
Dur oğlum dur.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir de abone olun elinizdeymişken.
Oğlum çok iyi ya.
Gel
Ne ya oğlum?
Baban olarak.
abi gel gel.
Geliyorum dur.
De.
Godzilla gidiyor Godzilla.
Beni bak.
Kayra aracı sal.
Godzilla'ya gidelim mi abi? Tamam bindim bindim sadece. Ahmet siz de diğer Cooper'larla gidin. Bir bak bak bir Cooper patlamış.
Başka kupur yok ki.
Oğlum bak
Marked a
Dur la, bir
bir Cooper
location.
tane bizim burada kuş şurada bir kupur vardı.
patlamış burada. Cooper vardı onların ya. Ahmet şeyde şeyde.
Benzin bulalım.
Bak şu duvarın arkasında, o duvarın arkasında.
Marked a location.
O duvarın arkasında bir tane var.
Bunlar lootlanmış.
Ha, bak şu bizim kupur.
Marked a vehicle.
Ah be Scar, sonunda bir Scar buldum.
Marked a vehicle.
Bir şey buldum adam
Arkadaşlar
Bana beş elli.
gibi.
Godzilla'yı gördük. Ee, çok eğlenceliydi.
Çekişmeliydi.
Ne çekişmeliydi oğlum ya. İki adam vurduk hemen. Arkadaşlar çekişmeliydi.
E ne diyeyim bari? Öyleydi mi diyeyim?
Oğlum bir like istenin, dilenin ya.
Büyüm kastı.
Abicim bir like abicim ya. Neyse
Like atmamıza
Tamam tamam.
arkadaşlar, işin işin
gerek yok.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
ciddiyeti. Arkadaşlar ciddiyet biraz.
Dislike atın, dislike.
Evet
Ali abinin
Aha.
arkadaşlar.
kanalında da dislike atıyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Aha.
Arkadaş bunun kanalı var mıydı ya?
Yukarıda gerçek.
Dur şunu alayım.
Halil'in kanalı.
Bence Cooper'la gitmek. Godzilla'yı takip edek. Godzilla gidiyor hadi.
Hadi oğlum Godzilla'yı takip edelim.
Gidelim mi Godzilla'nın yanına? Tamam Godzilla ile gidelim.
Hadi hadi. Benzin yok benzin.
Abi benzin sıkıntı. Yusuf nereye gidiyorsun ya?
Bırak lan aracıma biniyor.
İki arabada da
Bak bak. Çık lan.
benim benim aracım bu.
Ali, Ali abi burada da var, burada da var.
Bu benim araç. Bizim araç.
Ha. Hadi gidelim.
Hüseyin bin le bin Hüseyin.
Ali Hüseyin gel. Ali Hüseyin.
Adam var.
Nerede?
Önünde önünde görmüyor musun?
Gel le Hüseyin.
Ya oğlum o kadar. Abi oyun kasıyor.
Bana leş saldı. Çaktırma.
Hüseyin.
Oha adam toplamış toplamış yani.
Ya bak benzinim yok.
Beyler gidiyoruz hadi.
Oğlum
Ali
Abi bir şey de bize
basmıyor ya.
Hüseyin gidiyoruz hadi.
salın. Yusuf çatışmaya odaklandı.
Biz gidiyoruz Godzilla'ya.
Oha adamları birer birer düşürüyor bak. Abi Godzilla gitmiş. Abi Godzilla yok yok abi gitti ya. Yetişemeyiz.
Ben ben ucundan bir konayım biraz. Hüseyin hadi bin.
Oğlum ya bunlar yüzünden.
Halil abi gel gel şu gel gel. Halil abi gel şu kampa gidelim.
Lan bin lan bin.
Veya şu kampa gidelim.
Aga ben gideceğim o Godzilla'nın yanına.
Bin.
Abi gidemeyiz, alan dışı orası.
Ne yapayım gideceğim. üç dakikam var oğlum. Biz araç yüz yirmi ile gidiyor gideriz.
Aa bak balon var.
Oyun çok kasıyor bu arada.
Ya oğlum ya basmıyor ya.
Aa gördüm.
Yön tuşlarına basmıyor.
Kristal var, kristal var. Abi şurada kristal var. Şurada kristal vardı.
Boş ver kristali ya. Biz gidiyoruz.
Tamam biz gidiyoruz ama benzin yok.
Yolda kalırız, sıkıntı yok.
Tamam şu şurada tamam şurada bir mola verelim.
Kasıyor oğlum ya.
Amaç zaten Godzilla abimizi görmekti.
Tut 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 Putin bok yok.
Yalnız King Kong adamdır ha. Gitme bir yere.
Gel gel buggy var abi burada. Benzin yetmez.
Bak Hüseyin orada da R T X var.
Abi Godzilla gitti ya. Alan dışı orası artık.
Göreceğim ben bir ya. Bakacağım bir yüzüne bir. Son kez bir üstüne doğru gideyim.
Ben Godzilla. Daha demin, daha demin yanından geçti. Hissetmiyor musun Godzilla? Al, al, al.
Aha önümüzde.
Al sana Godzilla.
Hayır. Bakıyor bak, tip tip beni gördü bakıyor bak.
Ve esselâ illahi ve
Ne oluyor lan?
Ya abi.
berekatuhu.
Abi bak yön tuşları çalışmıyor ya.
Oğlum geliyor bu lan.
Yön tuşları yön tuşları.
Bak bak hareketlere bak. Oha. Çok iyiydi.
Benim yön tuşlarım G G lan.
Vuralım mı lan buna? Bir tane vuralım. Abi ayağına gitme, ezileceğiz, ezileceğiz abi, ayağına gitme, eziliyoruz burada.
Tırmanla şuna bir. Kuyruğuna gideceğim dur. Şu kuyruğuna tırmanmayı deneyeceğim de tırmanamıyorum.
Tırmanamazsın abi, tırmanamazsın. Neyse neyse gidelim gidelim, alana oynayalım.
Watch out!
Ölmek yok.
Watch out!
Gör.
Ölmek var. Vurun la şu Godzilla'ya.
Oğlum hadi ya.
Mod tanıtımı bu.
Godzilla çok kişi öldürdü oğlum.
Oğlum bu Godzilla eşittir mod tanıtımı bu. P U B G Mobile mod tanıtımı oldu bu.
Ya Hüseyin hadi ya loot yapacağına.
Ölürsün. <coughs>
Vallahi bir tane denedim kafasında da olmadı.
Oğlum şu kuyruğunun tırmanmış kafasına nasıl hiç?
Abi kaçalım kaçalım.
Hüseyin hadi bin.
Kuyruğuna tırmanamazsın ki.
Ya sola basmıyor ya. Ya ne oluyor abi ya? Dur ya dur ben şunu.
Abi kuyruğunun içinden oğlum en yakın kuyruğu benim işte. Halil abi daha güvende. Benim kafam dışarıda.
Oha!
Ananı. Oha!
Ne oluyor, uçuyoruz?
Oğlum ne oldu lan?
Hüseyin bin oğlum hadi.
I got supplies. I got supplies.
Boş ver.
Oğlum uçuyoruz uçuyoruz dur dur.
Bize bakın, uçuyoruz.
Haritanın dışına çıktık lan.
Dur la gel bir.
Oha.
Gördünüz mü? Canımız yok. Gördünüz mü bizi?
Hayır.
Çok güzel uçtu. Oğlum dokuz yüz metre var arada. Tabii nasıl görecekti? <laughs> Oğlum çok güzel uçtuk lan.
Oha!
<laughs>
Gel gidelim Kayra gel. Yolda baş.
Bir daha gidelim Halil abi.
Yola ben, ben bu arabayı satacağım.
Gel gel bir daha gidelim.
Ben satıyorum.
Ben biliyordum. Sabah videosunu izlemiştim. Ondan gördüm.
Ben de gördüm. Aa çok iyi ya.
O Ahmet uçtuğumuzu görse var ya. Keşke Ahmet benimle geleydi.
Ay, aynen ya. Çok güzel uçtuk ha. Araba patladı patladı patladı.
Oğlum biz ölüyoruz ya.
Hasar Dedem geldi.
Bizim orada bir tane araba var.
Aa kulaklık. Aa kupur var dur dur.
Yerde kupur var lan. Aynen kupura gidelim.
Kupur kupur. Dur dur dur.
Oğlum ya sol tuş basmıyor ya. Dur adam var yerin.
Aha. Adam. Bunun benzini
Hüseyin. Çık oğlum. Çık oğlum.
adamı gördüm.
Tamam tamam bir dakika nerede? Orada mı? Aa gördüm kaçıyor kaçıyor.
Marked a location.
Oha. Yemedi be. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yedi bir tane. Halil abi gitti. Yemedi ya. Abi şuradan koşan adam var.
Alan geldi, gidek gidek.
Oğlum Hüseyin.
Bak gene bağırıyor. Aa suya indi Godzilla, suya iniyor. Kayra gidek.
Dur dur bak.
Biz alana gidelim.
Kayra.
Dur bak.
Canım
Biz alana
Tamam.
çok vuruyor.
Geldim geldim.
Bunun benzini yok, benzini gel gel.
Tamam bindim koş.
Sen kapıya baksana.
Oğlum konvoy yapıyoruz. Konvoy dut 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 dut
Dur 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 dur.
Maraşlar manyak
dut dut.
Oğlum çok güzel la Godzilla.
dedi.
Oğlum Godzilla çok iyi ya. Kuyruğa gittiği zaman uçuyorsun kanka.
Du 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 du.
Ka ben dedim de.
Ama ölme riskin de var yani.
Hayır, ölme riski yok. Araç canı tamsa ölmüyor.
Yok abi. Az bana yedi altmış iki lazım ya. Böyle bir de be, azıcık beş elli altı lazım. Ama böyle otuz tane falan yani. O kadar azıcık dedim de.
Yeni gelen güncellemeyle çok kasıyor tablet ya. Bir düzelsin.
Balona da gidelim mi? Hazır orayı da görmüş oluruz.
Abi ben şu an bence yön tuşlarına basıyorum, basmıyor tuşları.
Aynen hep hep ya hep öyle oluyor.
An.
Ben de çok yaşadım.
Bende de lan, bende de basmıyor. Bak benim.
Ay, araç var, araç.
Araç
Araç var, şuradan geçiyor.
Tamam Hüseyin.
öldürür bunlar bizi. Dört. Ben şuna bineceğim, merak etme.
Abi Ali abi o şey şey onu binince böyle yükseğe gidiyorsun ama silah kullanamıyorsun. Bunun içinde loot da oluyor bazen.
Hüseyin bin bin Hüseyin. Hüseyin bin.
Hüso bin bin Hüso bin. Hüso bin. Tamam.
Abi nasıl
Takımca gidiyoruz. Bak buradan kuş bakışı abi. Buradan büyütebiliyorsun ekranı.
biliyorum biliyorum. Eğlence parkında da var.
Aynen. Aa, şimdi o araç nereye gitti?
Bu mı geçti?
Şimdi bak buradan bakabiliriz, tamam mı? Ben şöyle eğileyim de öyle bakacağım.
Silah yok ki oğlum.
Yani abi çok bir şey yok bunda ama yani güzel mi?
Dur lan.
Güzel. Kapalı abi, eğilin. Gözükmesin.
Ee biz böyle pusarız.
Ama alan, aa, yo alan aslında doğru lan, çok güzel. Balonları gel abi. Alanı nereye aldın?
Mesnevi'den ders.
Aman aman.
Burası çok
Oğlum çok iyi lan.
Marked a location.
Marked a location.
Hüso nerede?
Abi bana
Adam ha. <laughs> Aga be oğlum çok güzel lan.
atlayak mı lan?
Ama ama ana oğlum bir de düşünsene buraya bom.
Alana alan bekle. Oğlum. Oğlum arkadaşlara yeni bir şey öğrettik lan.
Marked a location.
Arkadaşlar burada pusabilirsiniz. Ee, arkadaş geçin lan şöyle selam verelim.
Dur dur nereye? Ay tamam. Dur dur şöyle oğlum bir dur şöyle selam verelim. Ali abi gel. Şöyle sana doğru selam vereyim abi.
Selam verelim.
Bir dakika kullanamadım ya.
Arkadaşlar seviliyorsunuz. Sev bak selam veriyorlar.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Kardeşim de yanımda. Beş kişi oynuyoruz oyunu.
Lan sen niye selam vermiyorsun lan?
Alkışlıyorum. Kanalı alkışlıyorum.
Alkışlıyoruz.
Halil abi selam ver Halil abi. Ama vuramıyorum tabii.
Atlayak mı lan, atlayak mı? Çok sıkıldım.
Oğlum atlayamıyoruz ya. Aa bu bu o o o Oğuz'u gördüm bak ta
Atlarız oğlum.
Marked a
şurada.
Marked a location.
location.
Hadi atlayalım gelin oğlum ya.
dört yüz kırk abi.
Oğlum sıkıldım ben, hadi atlıyoruz ben. Halil abi çıktı mı?
Dur dur tamam tamam dur dur.
Halil abi çıktı mı?
Oğlum buradan atlarsak ölürüz ki.
yok yok şimdi.
Ölmeyiz oğlum, paraşüt açılıyor.
Emin misin? Sen atla bakayım bir.
Atlanmıyor ki oğlum.
Atlam at aynen doğru. Dur dur şuradan atlamayı deneyeyim.
Hı.
Geldim geri.
Ha tamam. Halil abi gel ama bana dürbün lazım ya.
Altı var bende altı.
Abi Halil abi sen kullan.
Yön tuşlarını çalışmıyor.
Abi yön tuşları çalışmıyor ya.
Gel gel hadi Uaz'ı da alalım. Uaz'ı da alalım gelin. Uaz'ı da alalım.
Dolu. Sizle ilgisi yok. Oyunda şey var.
Marked an enemy's death
Sunucu
Marked an enemy's death
crate.
çok kötü.
crate.
Oğlum orada biri mi var lan?
Dörtlü takım kaldı.
Ki aynen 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 o dörtlü takım kaldı. Lan bunu boş.
Ne bekliyordun oğlum?
Abi bana dürbün lazım ya.
Buggy var buggy.
Ciddiyim, dürbün lazım bana.
Oğlum bak. Bak. Toki'de kimsenin Toki'leri atladığını yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Oğlum şey şey gel. Kayra sen Mostin mi kullanıyorsun?
Evet.
Gel al sana sekiz x.
Çüş.
Oyun kastı adam var.
Helal olsun lan.
Awesome.
Thanks
Dürbün niye
Awesome.
bro.
verdi diye gözüküyor.
Thanks. Thanks.
Dürbün verdi diye gözüküyor. Ona çok gıcık oldum ya. Hadi hadi Kayra gel.
Aa, ona bin ona binelim hala. Tamam tamam geldim.
Hadi gidelim.
Abi basmıyor ya. So bak.
Bana bana sor.
Ta basmıyor ya. Ben de basmıyor.
Ne kime
Oyunda sunucuda çökme var.
Bana tekrar.
Bir, ama
Gedek gidek beni takip edin gelin.
Benimkisi düzeldi ha.
Oğaz, Oğaz abi Oğaz var ya kesin şeye gitti bak.
Benimkisi düzeldi.
Oğaz'dan eminim abi kesin buraya gitti kesin. Ama gitmemiş de olabilir yani. Bilmiyorum. Zaten sekiz
Ben gördüm o azı. Dört, dörtlülerdi bak. Burada bir yerde.
dört. Takım gel. Takım kalmadı hadi.
bence Feri'yi aldılar bunlar.
Sadece biz varız abi hadi. Bir de o dörtlü var.
Oğlum bağırma.
Adam yok başka. Hadi.
Ana bot mod yok. Tek o dörtlü. Veya dörtlü de olmayabilirler. Üçlü de olabilirler.
Bence bir yerdeler ama neredeler? Oğlum nasıl bir...
Kristalleri alalım mı abi? Bak kristaller iş yapıyor.
Kristal.
Ne, ne işe yarıyor ki ben onu anlamadım.
Abi rakibe attığı zaman bomba gibi patlıyor işte.
Oğlum ne yapak? Dört kişi kalmış. Dördü de gerçek şimdi.
Şimdi bir yere atıp sonra hepsi G G oluyormuş.
Evet. Bunlar bence önümüzde. Yani bence.
Aa, bence di- Aha bir dakika dur dur kasıyor kasıyor.
Kastı bence de bir kasma oldu.
Bence de kalktı.
Aa, bizim geldiğimiz yer.
Ama ya burada olsa oğlum bu oğlum burada olsalar sıkmazlar mıydı?
Burası bizim geldiğimiz yer.
Nereye gidiyorsun?
Bilmem.
Bence o bizim evlerdeler ha.
Ben dolanıyorum bak. Sen hangi bizim ev?
Abi bence alana gitti bunlar. Bir de düşünsene dört kişi var, dördü de bot çıkıyormuş. Ama yok değiller, yok yok.
Yok yok. Ben gördüm dördünü.
Gel Hüseyin gel.
Hadi oğlum nereye gidiyorsun?
Aha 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 bir dakika bir dakika. Bu kıpır bizim mi abi?
Ha,
Marked a vehicle.
Ha o kıpır bizim tamam. Kıpır.
atladı ya.
Kıpır kıpır.
Aa önümüzde önümüzde.
Hadi gidelim. Info.
Ok.
Info abi.
Şurada görmüştüm.
Enemies ahead.
Gel.
Dur dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Binle binin binin. Bin lan aracı. Hüseyin bin.
Abi tuşlarda bir sorun var ya.
Gel gel gel.
Geldim abi.
Bunlarla ilgili sunucuyla alakalı bence ya.
Su- Aynen aynen basalım mı?
Şurada bir şey görmüştüm oğlum ben eminim ya.
Abi o bak başka bir şey de olabilir.
Ne yapıyorsun abi? Bence dolu.
Emin misin bak burada gördüğüne?
Emin.
Oğlum buralarda bir yerde arama gördüm.
<laughs> Hayda oğlum bunlar kesin alanda ya.
Geldi. Gel gel la gelin beni bizi takip edin gelin. Ben bir yer biliyorum. Oraya alalım.
Bence drop'a gittiler. Drop'a gidiyorlar bunlar.
Drop'a bak, drop verdi. Oğlum ya
Bak şuraya gidelim.
Adam
kontroller çok kötü.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Dur şuraya gidelim.
nereye?
Enemies ahead.
Kayra çıkartana kadar
Oraya gidelim.
Oğlum, oğlum orası ha doğru alan içi bak.
Kayra çıkartana kadar nereden?
Doğru tamam dur boş yapma Arda.
Bence adamları arayalım.
Bence alana göre oynayalım.
Oğlum biz niye arıyoruz? Onlar bizi arasın değil mi? Biz niye arıyoruz onları?
Böyle daha saçma. Aa burada adam ölmüş.
Abi bir yerde bir yerde pusu olacak sonra
Biz aldık. Biz aldık bunları.
oğlum az bir bakak ya. Bence var ya bunları lootlamışlardır bunlar.
Ben lootladım oğlum. Biz loot, ben lootladım.
Ben öldürdüm.
Çok kasıyor ya.
Ben öldürdüm onu.
Aha tamam hatırladım şimdi. Hüso almış. Aynen aynen.
Oğlum sen yoktun ki.
Someone has been here.
Oğlum Hüso almıştı. Ben gördüm Hüso çatır çutur geliyordu onların şeyi.
Ben aldım. Beyler hadi gidelim.
Gelin gelin.
Gel bir dakika Halil abi gel gel.
Bence bunlar Fair Fair'da.
Halil abi gel gel. Ba buggy'yi alacağım ben Halil abi.
Fair Fair'da.
Dur geliyorum. Buggy'yi alacağım geliyorum sana.
Aa. Oğlum çok kasıyor bende ya. Oğlum tabletle ilgili bir sıkıntı değil ya.
Oha! Oyun dondu.
Garip garip kasıyor.
Oyun dondu beş saniye sonra geldi.
Ben. Aynen bende de lan.
Evet çok.
Bende de.
Ben- bence burada birileri var bak.
Ya o kadar çok kişi yüklendi ki oyuna birden.
Sadece ben.
Sunucu biraz garip.
Ay sağ tuşa basmıyor ya. C- Şaka gibi sağ tuşa basmıyor.
Bende ikisi de basıyor şu.
Halil abi sen sür.
Ama oyun dondu. Gördüm.
Dur dur.
Allah.
Aa gördüm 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 ben de gördüm.
Abi iyi o ya.
Şu ağaç arkası şu ağaç arkası.
Neredeler?
Oğlum şu an abi Halil abi birisi orada birisi şu ağaç arkasında. Ya.
Ahmet nerede?
Görmedim.
Şunun arkasında, şunun arkasında benim her yerimde.
Nasıl görmedi?
Watch out.
Hayır orayı bırak.
Lan.
Marked a
Her yerden yiyorum ya.
M M- MK otolu biri var.
location.
Benim de canım yok şu an. Oha.
Bak sisimi al benim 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 sisimi al benim sisimi al bas. At benim sisimi al at.
Aga imkansız ya. Bunlarda M K falan var.
Abi nerede? Aa gördüm.
Bizim dürbünümüz bile yok. Sıkıntı yok. İyi oyun. Oğlum çok çok garip bir oyun. Hayır abi, sal sal öyle oğlum.
Kayra salma lan sakın.
Oğlum bu beni nasıl görüyor?
Ben lobideyim.
Tamam.
Gördüm. Kaç kişi bunlar?
Dört.
Yok. Oha. Yo lan dört değil. Oğlum ya tuş basmıyor ya.
Kanka boş ver.
Abi tuş basmıyor ya.
Neyse neyse.
Bu adamlar nasıl oynuyor ya?
Çüş. Tuş basmıyor ya. Ciddiyim.
Aynen ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Önceki tak
Lan bir kapanış yapayım. Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda. Hepinize.